İlk defa bütün müdürlüklerin bütçesini birlikte hazırladık.
İlkadım Belediye Meclisi Ekim ayı toplantısı belediye binasındaki meclis toplantı salonunda İhsan Kurnaz başkanlığında yapıldı.
Bugüne kadar yapılan bütçeler tahmini bütçe üzerinden bütçe yapılmış.
Gündemde yer alan altı maddeden S G K borçlarının kapatılması ile ilgili arsa satışı ile mahsuplaşma maddesi görüşülerek karara bağlandı. Kalan beş madde ise ilgili komisyonlara havale edildi.
Makul, gerçekleşebilir. Yani geçen sene tahmini bütçe hazırlanan bu yıl için söylüyorum bir milyar sekiz yüz milyon T L.
iki bin yirmi beş mali yılı bütçesini tek tek inceleyerek yaptıklarını ifade eden İlkadım Belediye Başkanı İhsan Kurnaz, iki bin yirmi beş mali yılı bütçelerini iki milyar iki yüz kırk yedi milyon T L olarak belirlediklerini açıkladı.
Bizim bütçemiz göreceksiniz rakamlar iki milyar iki yüz kırk yedi milyon T L. Yani bir milyar sekiz yüzden çıkartırsak sanki dört yüz küsür milyon T L gibi bir sadece artış var. Niye? Biz bir milyar sekiz yüz yapmışız ama bu sene gerçekleşecek bütçe bir milyar yüz bile değil. Yani bu kadar sapma olamaz. Yani bir bütçede bu kadar sapma olamaz. Yani bir milyon sekiz yüzde yedi yüz bin, yedi yüz elli bin T L bütçe sapamaz. O yüzden yani biz buna çalıştık. Arkadaşlar da komisyonda getirdiğinizde yani çalışacaksınız zaten komisyondaki arkadaşlar. dört gün boyunca, dört mesai günü. Çek yükünü epey rahatlattık. Son dün on beş milyon e, Ekim ayı toplam çekimiz vardı. Onu da ödedik. Bir dokuz on milyon civarında son bir grup kaldı. Onu da Ekim ayında inşallah ödeyeceğiz. Ama Kasım ayında da işçilerimizin ikramiyesinin hatırı sayılır bölümünü ödeyeceğiz. Kalan da Aralık'ta inşallah.